Mutfağımdan selamlar. Songül Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün el açması peynirli börek yapacağım. Arkadaşlar çok zor olmayan bir börek. Kolaylıkla yapılacak. Mayalı bir hamurdan yapacağım. Öncelikle şöyle malzemeleri bir sayayım. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağından şöyle bir parmak eksik ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin kullanacağım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle 300-350 gram kadar lor kullanacağım. Peynir istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanozu küçük küçük doğradım. 1 yemek kaşığı dolusu maya kullanacağım, instant maya. 1 tatlı kaşığı dolusu şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurtanın sarısı ve aldığı kadar un kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle sıvı yağımı margarin üzerine alıyorum. Eritip bırakacağım bunu. Ve hemen hamuru hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, sütümü aldım. Üzerine suyu alıyorum. Sütüm ve suyum ılık. Üzerine mayayı alacağım. Bir tatlı kaşığı şeker alıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Evet, mayayı karıştırdım. Şöyle elenmiş olan unumu üzerine alıyorum. Mayam bir küçük pakette arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tam dolusu. Tuzumu da alıyorum üzerine. Bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. 4-4,5 bardak civarında un aldım. Un değişiklik gösterebilir. Kontrollü ekleyin. Şöyle güzel, esnek, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak arkadaşlar. Üzerine hemen streçle kapatacağım. Bir 25 dakika falan dinlendireceğim böyle. Evet arkadaşlar, şöyle 20-25 dakika beklettim. Hamurum mayalandı. Zaten çok fazla mayalanmasına da gerek yok. Şöyle tahtama biraz un alacağım. Hamurumu şöyle 3 eşit bezeye böleceğim. Az bir un alıyorum üzerine. Hemen açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, yufkamı böyle açtım. Hazır yufkalar kadar aşağı yukarı oldu. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Hemen şöyle üzerini yağlıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yağ sürüyorum iyicene. Üzerine şöyle harcımdan döküyorum.
Şöyle katlıyorum. O tarafını da üzerine katlıyorum. Bu tarafını da katladım. Ve her tarafını yağlıyorum arkadaşlar. Çok güzel kat kat bir börek olacak inşallah. Tepsimi alıyorum. Diğer hamur açacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yufkamı da açtım. Hemen şöyle onu da yağlayacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yufkamı da yağladım hemen. Şöyle harcını döküyorum. Her tarafını seriyorum. İlk katladığım yufkamı alıyorum. Şöyle ortasına yerleştiriyorum. Tekrar bu şekilde katlıyorum. Katladığım yerleri de yağlayacağım. Çok yufka açmayı bilmenize de gerek yok. Aşırı inceltmeye de gerek yok arkadaşlar. Çok güzel kat kat bir börek oluyor. Ve bu katı da üzerine alarak tekrar tepsime alıyorum. Üçüncü hamurumu açacağım. Üçüncü yufkamı da açtım, yağladım. Onu da hemen şöyle harcımı dökeceğim. Diğer iki yufkamı alıyorum. Diğer sardığım iki yufkayı tekrar ortasına alıyorum böyle. Katlıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıdımın üzerine alacağım. Elimle bastıra bastıra açacağım. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Tavada kalan yağı da yumurtanın üzerine döktüm. Şöyle üzerine süreceğim. 180 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar alt üst ayarda pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Ben hemen şöyle bir dilim kesip iç dokusunu size göstermek istiyorum. Bakın kat kat gerçekten çok harika bir börek oluyor. Yani yufka açmayı bilmeyenler bile yapabilirler. Çok inceltmeye gerek yok. Bu şekilde harika bir börek oluyor. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.